yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle İl Milli Eğitim Müdürü Ömer Akmenşen, İzmit yirmi üç Nisan İlkokul Müdürü Cemal Aygüzel, öğretmen Zeynep Ulusoy'la dördüncü sınıf öğrencisi Yağmur Gümüş, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'u ziyaret ederek çiçek takdim etti. Türk milletini gönülden seven, kültürel ve manevi değerlerini benimseyen ve bunu bir yaşam tarzı haline getiren nesiller olarak yetişmenizi çok önemsiyoruz diyen Vali Yavuz, konuşmasının devamında şunları kaydetti.
Sadece körü körüne bilgi değil ama bilginin ne işe yaradığını da hepimiz sorgulayarak, yaptığımız eylem ve davranışların neticelerinin ne olabileceğini de düşünerek hareket etmemiz e, gerektiği çok açık. İşte tam da biz eğitim sistemimizi, e, sizleri bu gayeye matuf şekilde yetiştirmeye gayret ediyoruz.
Temsili olarak vali olan Minik Yağmur, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz'un koltuğuna oturdu.